Evet, şimdi geldik Kova burcuna. Bakalım Kova burçları Aralık ayında neler yaşayacak? Önce bir ufak konuşma yapayım. Biliyorsunuz geçen ay iki büyük üzücü olay yaşadık. Birisi Azerbaycan'daki savaş, birisi de ülkemizdeki deprem olayı İzmir'deki. İkisi de çok üzdü bizi. Sevdiklerimiz, canlarımız hayatlarını kaybettiler. Hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Yaralılara da acil şifalar temenni ediyorum. Gerçi yaralılar artık iyileşmiştir. Bir daha tekrarlanmamasını umuyorum. İnşallah tekrarlanmaz ama deprem bizim ve bütün ülkelerin kaderi. Allah büyük acılar vermesin diyorum. Bir daha olursa da en az zararla atlatalım İnşallah. Evet. Şimdi Kova burcuna bakalım. Aralık ayında neler yaşıyor, yaşayacak. Kartlarımı karıştırırken de hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olup zil butonuna da basarsanız gelecek olan videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. <laughs> Tükendim. <laughs> Evet, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Beni de sorarsanız ben de iyiyim. Ayrıca tamam, bitti bu kadar. <laughs> Bakalım Kova burcu ne yaşıyor, neler yaşayacak Aralık ayında. İki gün önce bütün kendi kanalıma videolarımı çekmiştim. Bitirmiştim yani. 6 tane video yüklemeye geçtiğimizde hiçbirinde ses olmadığını gördük. Benim için çok büyük bir yıkım oldu. Tekrar çekmek zorunda kaldık. Şimdi çekiyorum. Bir hayli yoruldum yani.
Evet, bakalım Kova Burcu neler yaşayacak? Kova Burcu. Çok güzel bir fırsat kapıyı çalıyor. Niyetinle ilgili. Ateş enerjisinde ve hızlıca olacak bir fırsat bu. Her neyse niyetin onunla ilgili çabuk gelecek bir fırsat. Şu anki psikolojin bu durumda. Kendini çok kötü hissediyorsun. Her şeyini kaybettiğini düşünüyorsun. Sağlık açısında da bir problem varsa bayağı sıkıntılı bir dönem geçiriyorsun. Kılıçların onlusu. Her taraf kapkaranlık. Sanki her şey bitmiş gibi düşünüyorsun. Ama ufukta ışık var diyor. Güneş doğuyor, merak etme. Böyle bir dönemi tamamlamak üzeresin. Onlu kartlar tamamlanma kartıdır. Böyle bir dönem bitmiş. Belki hiç çok yorgun, bitkin görüyorsun kendini ama rahatlayacaksın diyorum. Bir konuda sıkıntı yaşıyorsun. Değneklerin dokuzlusu. Savunmaya geçmişsin. Aynı acıları yaşamak istemiyorsun. Belki ilişkide, belki işte, belki sağlıkta ya da kariyerde aynı yaraları almak istemiyorsun. Daha önce yaralanmışsın çünkü. Ama diyor ki gerek yok bu kadar savunmaya, aynı acıları yaşamayacaksın. Uyarı veriyor. Evet, bir konuda görüşme yapman gerekiyor. Bir görüşme var burada. Bekarsan ruh eşini bulacaksın. Güzel bir karşılaşma ama değil, iş görüşmesi ise çok iyi görüşme olacak. Karşı taraf senden çok etkilenecek. Olumlu bir kart, kupaların ikilisi, her ne konuysa sizin için önemli olan çok iyi olacak diyor. Evet, bu sizin kartınız, Kılıç Kralı. Siz hava burcusunuz. Burada tabii ki bayan erkek fark etmiyor. Mantık çalıştırıyorsunuz. Mantıklı insanlarsınız. Mantıklı davranmaya gayret ediyorsunuz. Daha çok mantık çalıştırıyorsunuz diyeceğim. Evet, bakın tılsımların ası, hızlı gelecek bir haber.
müjde gibi aniden gelişecek ama size selamet kapısı açıyor. Konunuzla ilgili, niyetinizle ilgili bir selamet kapısı açılıyor. Dediğim gibi aşk, iş, sağlık, kariyer her neyse mutlaka bir selamet kapısı ve aniden beklenmedik bir şekilde geliyor. Daha önce aldatılmalar mı yaşadınız, entrikalar mı çevrildi arkanızdan, etrafınızda belki de iş konusunda, belki de siz olduğunuz yerden memnun değilsiniz, artık çekip gitmek istiyorsunuz. Burada bir olumsuz enerji çalışıyor, kılıçların yedilisi. Niyetinizle ilgili olabilir, ilişki ise belki çekip gitti. Ya da siz memnun değilsiniz, çekip gitmek istiyorsunuz. İşte de entrikalar olabilir, arkanızdan çevrilmiş olaylar. Evet, kupaların altılısı, hayal kuruyorsunuz şu ara. Oturmuş düşünüyorsunuz, geçmişte yaşadıklarınızı düşünüyorsunuz. Belki çocukluk anılarınızı düşünüyorsunuz. Özlediğiniz, geçmişte bıraktığınız bir insan da olabilir bu. Herhangi biri, tabii aile büyüğü de olur, sevdiğiniz birisi de olabilir. Ya da geçmişte yaşadığınız hayatınızı çok özlüyorsunuz. Yepyeni bir başlangıç var. Bakın hayatınızda tılsımların üçlüsü. Belki iş kurmak istiyorsunuz. Kendi işinize sahip olmak istiyorsunuz. Ya da bir kursa gitmek istiyorsunuz. Bu çünkü öğrencilik kartıdır da. Ya okula geri dönmek istiyorsunuz ya da bir işle ilgili bir kurs almak istiyorsunuz ya da kendi işinizi açmak istiyorsunuz. İlişki ise ilişkiyi bir üst noktaya taşımak istiyorsunuz. Eğer çalışıyorsanız çalıştığınız yerde terfi alacaksınız anlamına geliyor bu. Yani olduğunuz konum, statü mutlaka değişecek, çok daha iyi bir konuma gelecek niyetiniz neyse. Kolektif olduğu için herkes kendini biliyor, niyetini biliyor. Burada aşıklar kartı çıkmış. Bir konuda kararsızsınız. Bekarsanız ruh eşinizi arıyorsunuz. Değil, sağlıkta bir sorun varsa sağlığınızın iyileşeceğini gösteriyor. Bir yol ayrımındasınız. Belki bir ilişkiniz vardı, istemiyorsunuz. Başka bir ilişki kurmak istiyorsunuz. İşse işte bir seçim yapmak zorundasınız. Yani aşıklar kartı bir yerde de seçim kartıdır, kararsızlık kartıdır. Evet, bir başlangıç yapmak istiyorsunuz bir fırsatla. İşiniz yoksa işe gireceksiniz. İlişkiniz bozulduysa yeni bir ilişki karşınızda. Yeniden başlayacaksınız bu ilişkiye.
Ya da işte bir fırsatla para çalışıp para biriktirmeyi düşünüyorsunuz. Bu onu da ifade ediyor. Tılsımların sekizlisi para biriktirme anlamında da geliyor. Yani işiniz yoksa iş çalışıp paranızı biriktireceksiniz. Evet, tartışmalar var hayatınızda. Bu tartışmalar etrafınızdaki insanlarla da olabilir. Çevrenizdeki insanlar, aile içinde, iş yerinde, arkadaş çevresinde, belki de kafanızın içinde tartışmalar var. Çünkü çok üzülmüşsünüz. Bir şeylere çok üzülüyorsunuz. Kendi kendinize de sıkıntı yapıyor olabilirsiniz. Çünkü kılıçların onlusu var. Bir hayli üzülmüşsünüz. Evet, bakın, uykusuz geceleriniz var, moral bozukluğunuz var, huzursuzluğunuz var, pişmanlığınız var. Belki gözyaşı döküyorsunuz gizli gizli. Kılıçların dokuzlusu, kılıçların onlusu. Sizin de bir hayli psikolojiniz bozuk gibi, korkularınız var, baş ağrısı çekiyorsunuz. Aynı acıları yaşamak istemiyorsunuz. Ama diyor ki bir fikirle, aniden gelecek olan bir fikirle bütün sorunu, bu sorununu çözeceksin. Yani bu sizin bildiğiniz bir konu, sizin bildiğiniz bir sorun, niyetiniz her neyse ani bir fikirle bu bütün sorununuzun üstesinden geleceksiniz. Kılıçası. Zafer sizin, çözeceksiniz. Bakın görüşmeniz var. Bu görüşmeyle sorunlar bitecek. İlişki olabilir, iş olabilir. Sorun sizin. Evet. Kılıç kralıydı, değnek kralı çıktı. Belki bir şeylere şimdiye kadar mantıkla karar vermeye çalıştınız. Baktınız olmuyor. Artık canlanmanın, harekete geçmenin farkına vardınız. Değnek kralı daha bir ateş enerjisinde olmanız gerektiğini söylüyor. Tutkulu, heyecanlı, atik bir konum duruma gelmeniz konusunda uyarıyor. Artık bu şeyi bırak, soğuk, mantıklı davranmayı bırak, daha aceleci ol, daha sıcakkanlı ol. Belki soğuk yapını değiştir, daha sıcakkanlı olman gerektiğini söylüyor.
Tılsımların asının üstüne geldi. Kılıçların dokuzlusu. Şu an eliniz kolunuz bağlı. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Belki kendinizi böyle hissediyorsunuz. Çok sıkıntıdasınız. Hareket edemiyorum, gidemiyorum, yapamıyorum, alamıyorum, veremiyorum. Artık neyseniz kapalı yerdeyim. Ama diyor ki ayağınız açık, isterseniz gidebilirsiniz, yapabilirsiniz. Gözleriniz bağlı, elleriniz bağlı. Ama kapalı bir yerdeyim. Kapınız açılıyor. Nihayet aşacaksınız bu durumu. Bu durumdan kurtulacaksınız. Hava burcu olduğunuz belli ediyor. Bir sürü kılıç kartı çıktı. Bir kılıç kartı daha. Belki söylenen sözler var, yapılan entrikalar var dediğim kılıçların yedilisinin üstüne düştü. Belki dedikodular duydunuz. Belki bu şey hepsi yalan şeylerdi. Yani sadece dedikoduydu bunların. Belki farkına vardınız. Bir hataydı bu yapılanlar. Hak etmediğiniz şeyler belki size yapıldı. Evet, hayalini kuruyorsunuz, düşünüyorsunuz dedim. Özlüyorsunuz, belki geçmişte yaşadığınız olayları düşünüyorsunuz. Belki geçmişte bıraktığınız bir insanı düşünüyorsunuz. Ve kendi kendinize söyleniyorsunuz. Yani böyle olmamalıydı, böyle yapılmamalıydı, böyle söylenmemeliydi gibi. Ama bu konuşma sanki sorunları çözecek, bulutları dağıtacak diyorum. Çünkü ondan sonra gelen kart değişim gösteriyor. Sabırsızlanıyorsunuz. Ne olacaksa bir an önce olsun. Artık konunuzla, niyetinizle ilgili sabırsızlanıyorsunuz. Yani zaten enerjiniz değişecek. Daha tutkulu, daha ateşli, daha heyecanlı olacaksınız. Evet, gerçekten hayatınızda yepyeni bir başlangıç var. Bir başlangıç yapıyorsunuz. Araba kartı çıktı. Yepyeni bir başlangıç. Ya yeni bir ilişki, ya yeni bir iş, yeni bir hayat önünüzde. Karşınıza yepyeni bir insan çıkabilir, yepyeni bir iş çıkabilir, taşınmak isteyebilirsiniz, mülk almak isteyebilirsiniz ama neyse mutlaka karar vereceksiniz ve onu yapacaksınız. Çünkü yeni başlangıç var. Evet, ani bir olayla, güzel bir fırsatla başlangıç var, başlama var. Niyetinizle ilgili mutlaka bir başlama. Ateş enerjisi çok çabuk olacağını gösteriyor. Değnek ası.
Ani gelişecek bir olay. Evet, her neyse sağlam olmasını istiyorsunuz. Niyetiniz neyse artık kalkacaksınız ve yapmanız gerekeni yapacaksınız. İşse iş kuracaksınız, ilişki ise ilişki kuracaksınız. Mutlaka güzel ve sağlam bir başlangıç var burada. Tartışmalar olmuş, çok üzülmüşsünüz ama artık ayağınız sağlam yere basacak. Koltuğunuza oturuyorsunuz. Yani yapmak istediğiniz her ne varsa yapacaksınız diyorum. Tılsımların kraliçesi. Evet, kaybetmek istemiyorsunuz. Belki şu an kendinizi kapattınız. Hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Bir bencillik çalıştırıyorsunuz belki de ya da hani elinizdekilerini kaybetmek istemiyorsunuz. Şu ara bu psikolojidesiniz. Ama dedim ya, bir fikirle uyanacaksınız. Yani aklınıza gelecek bir fikir, aniden gelişecek bir fikir sizi uyandıracak, kendinize geleceksiniz. Uyanışa geçeceksiniz. Mahkeme kartı, hayatınızla ilgili bir karar vereceksiniz artık. Şimdiye kadar izlediğiniz yolun belki doğru olmadığını düşüneceksiniz ve yeni bir yol izleyeceksiniz. Bilinçte değişikliktir, uyanıştır, kendine geliştir bu. Bir karar verip adım atacaksınız. Konunuz her neyse bir görüşme yapacaksınız ve çok olumlu olacak diyorum. Evet, hayatınıza denge geliyor. Sağlıksa sorununuz, sağlığınız düzeliyor. Aile içinde ilişki ise ilişki düzeliyor. Aile içindeki sorunlar düzeliyor. Eğer ikili bir ilişkide sorun varsa o düzeliyor. İşinizse işiniz düzeliyor mutlaka. Evet, bir kapınız açılıyor dedim. Eliniz kolunuz bağlı, aniden bir kapı açılacak size ve bakın eğer küsseniz barışacaksınız. Teklif yapmak istiyorsanız teklif yapacaksınız ya da bir teklif alacaksınız. Mutlaka olacak bu. Siz elinizi kolunuzu bağlı hissetseniz de gerçekleşecek. Bakın değnek kraliçesi, belki böyle bir insan size zarar verdi hayatınızda. Çünkü entrikalar dönmüş arkanızdan. Siz bunu fark edeceksiniz. Böyle bir insanın size zarar verdiğini düşünebilirsiniz. O kişinin size üzdüğünü, entrikalar çevirdiğini, hak etmediğiniz sözler söylediğini fark edeceksiniz diyorum. Değnek kraliçesi çıktı.
Ve Kılıç Kraliçesi, mantık çalıştıracaksınız. Soğuk bakıyorsunuz, bir şeyler olmayacağını düşünüyorsunuz. Kılıç Kraliçesi, Kılıç Kralı da olabilir. Burada da vardı. Siz hava burcusunuz, mantıklı davranacaksınız ve bir konuşma yapıp dedim ya sorunları çözeceksiniz. Sabırsızlanıyorsunuz, söyleniyorsunuz, bir an önce olsun diyorsunuz, düzelsin diyorsunuz. Sorunlarınız çok fazla, altından kalkamıyorsunuz. Değnek onlusu burada. Belki sırt, boyun, bel ağrısı çekiyorsunuz. Yükünüz çok ağır. Bakmakla yükümlü olduğunuz insanlar var. Artık o kadar yükünüz ağır ki siz bu yükün altında eziliyorsunuz. Onun için sinirleniyorsunuz. Artık düzelsin, değişsin. Bu ilişkide de, aile içinde de olabilir, ilişkinizde de olabilir, işinizde de olabilir. Ama böyle bir dönemi bitireceğinizi söylüyor. Stresten sağlık sorunu yaşadığınızı söylüyor ve uyarı veriyor. Evet, mücadeleniz var. Değnek sekizlisi, kavgalarınız var. Bu kavgadan siz başarılı, avantajlı çıkacaksınız. Verdiğiniz mücadeleyi kazanacaksınız ve başarı sizi bekliyor dedim ya, yepyeni bir başlangıç var. Bu iş olsun, ilişki olsun, her neyse, çünkü aşıklar kartı da var. İlişki ise ilişki, işse iş, taşınmaysa taşınma, sağlıksa sağlık, mücadeleyi kazanacaksınız. Kova burçları. Evet, gerçekten güzel gelişmeler sizi bekliyor. Bakalım kehanet kartlarımız ne söylüyor? Nefes, orman. Ne dedim size? Çok streslisiniz. Stresten dolayı sağlık sorunu yaşıyorsunuz. Nefes almanız gerekiyor. Bir süre, bir iki gün kendinize mola verin. Dinlenin, nefes alın. Ormanlık bir alana gidin, parka gidin, belki bir su kenarına gidin ama lütfen bir nefes alın. Çünkü çok güzel gelişmeler var önünüzde. Sizi bekleyen.
Evet, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Geldik videomuzun sonuna. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve gelecek olan videolardan haberdar olmak için de zil butonuna basmayı ihmal etmeyin. Ayrıca benim kendi kanalım var, Fsa Tarot Kehanetleri. Oraya da abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten buna çok ihtiyacım var. Kanalımın büyümesini istiyorum. Sizlere daha faydalı olmak için. Oraya da abone olursanız sevinirim. Ayrıca özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler Fsa Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Linklerini videoların altına bırakıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Gerçekten sağlığınıza dikkat edin. Ortalık hastalık kaynıyor. Güzel beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Dediğim gibi lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.